Gol Makinesi TV'den herkese mutlu günler arkadaşlar. Dün sizlerle paylaştığım 7 tane tahmin vardı YouTube'da. 7'de 7 başarı sağladık. Değerlendiren herkesi tebrik ediyoruz. Tabii katıl Telegram kanallarımız olan Gol Makinesi ve Gold Makinesi'nde sizlerle paylaştığımız oran analiz tahminlerinde 10'da 7, karşılıklı gol var tahminlerinde 10'da 7 gibi güzel bir başarı yakalamış olduk arkadaşlar. Tabii dün videomda sizlerle skor tahminlerini paylaşmıştım ki skor tahminleri bilmek gerçekten zordur. Molde Trabzon maçı için tek skor vermiştik. 1-1 demiştik. Skor tahminimiz de burada gelmiş oldu. Dediğim gibi skor tahminlerinin en güzel tarafı yönlendirici olması. Bunu bu şekilde değerlendirmenizde faydalı var diye belirtelim arkadaşlar. Tabii günün kuponu 3 yine 2.55'ten kazandırdı arkadaşlar. Yine değerlendiren herkesi tebrik ediyoruz. Bunun bir şans oyunu olduğunu unutmadan arkadaşlar dikkatlice maçlarımı dinleyin. Yine bugün güzel maçlar, güzel tahminler sizlerle paylaşacağımı belirtmek isterim. Hollanda ile başlayalım. Go Ahead Heerenveen mücadelesi arkadaşlar. Bu mücadele için hemen tahminimi söyleyeyim. Karşılıklı gol güzel ama ben şöyle bir tercihi ön planda tutmak istedim. Ev sahibi 1.5 gol altı olarak düşündüm. Ev sahibinin gol bulacağını fakat 2 golün üzerine çıkmayacağını değerlendirdiğim için ev sahibi 1.5 gol üstü olarak bu tercihi öncelikli olarak tuttuğumu belirtmek isterim. Ama dediğim gibi isteyenler bu maçta gollere giderek karşılıklı gol denemesi yapabilir diye belirtelim. Geçelim Almanya Bundesliga start maçına arkadaşlar. Mönchengladbach Bayern Münih mücadelesi. Bu maç aslında o kadar güzel bir maç duruyor ki ama ilk maç olduğu için temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. 2.5 gol üstü hatta 3.5 gol üstüne yakışır bir mücadele olacağını değerlendiriyorum. Ama dediğim gibi Almanya özellikle Bundesliga 2 çok ters sonuçlarla başladı arkadaşlar. Yine bu Bundesliga maçlarında bu hafta çok dikkatli olmakta fayda var diye belirteyim. Ama dediğim gibi eğer ben bunu oynayacağım bir şekilde diyenler var ise 2.5 gol üstü olarak bu mücadeleyi tercih edebilirler. Geçelim Belçika'ya, Charleroi Antwerp mücadelesi. Bu mücadele için arkadaşlar karşılıklı gol bence güzel tercih diye düşünüyorum. Alternatif olarak ise 2.5 gol üstü tercih edilebilir. Ben garanticiyim diyen var ise de 1.18'den 1.5 gol üstü olarak tercih edebilir bu mücadeleyi. Ve Fransa'dan Lorient Monaco mücadelesi arkadaşlar. Bana göre sanki günün böyle bana göre banko mücadelelerinden birisi. Hemen banko %100 falan demeyin arkadaşlar. Maç son 2 güzel bence. Gerçekten Monaco'nun ben bu mücadeleyi kaybedeceğini düşünmüyorum ama bu işi çok daha garantici bir şekilde değerlendireceğim diyenler 0-2 çifte şansı gitsinler bu mücadele için diye belirtelim. Yine karşılıklı gol olarak da değerlendirilebilecek bir mücadele olduğunu belirteyim arkadaşlar. Yani gollü geçecek bir mücadeledir ama ben Monaco'nun hiçbir şekilde kaybedeceğini düşünmüyorum. Puan kaybı yaşayabilir dediğim gibi, belki beraberlik olur ama İsteyenler bu mücadeleyi gerçekten 0-2 çifte şansı olarak kuponda koysun diye söyleyeyim. Ve gelelim İngiltere Premier Ligi arkadaşlar. Brentford Arsenal mücadelesi, Premier Lig'in yine start mücadelesi arkadaşlar. Bu mücadele için ben 1.5 gol üstü tek tercih size söyler, kenara çekilirim. Aslında karşılıklı gol olarak da güzel bir mücadele ama 1-1 de kalır belki diye. O yüzden 1.5 gol üstünü bence en güzel tercih olacaktır diye size söyleyeyim. Şöyle beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de günün bize göre banko mücadeleleri için mutlaka Telegram ücretsiz kanalımıza katılın diye belirtelim. Kendinize çok iyi bakın. Şans bizimle olsun.